Arkadaşlar birinci sorumuza başlıyoruz. A B C bir eşkenar üçgenmiş. Yani şu kenar, şu kenar ve şu kenar birbirine eşitmiş. O zaman burası altmış derece, burası altmış derecedir. Bakın bu kenar bu kenara da eşitmiş. O zaman tepesi yüz olan ikizkenar üçgen, buralar kırkar derece olacak. E peki buralar kırkar derece ise iki iç açının toplamı bir dış açı olduğuna göre altmış artı kırk eşittir x. X buradan yüz derece olacaktır. Cevabımız arkadaşlar D seçeneği. İkinci sorumuza geldik. Bakın şu kenarlar kendi içinde eşitmiş. O zaman şurası otuz beş derece, şu açı da otuz beş derece dersin. Şurası, şimdi şurası otuz beş derece, şurası yetmiş derece, yüz beş. O zaman şuraya kalır yetmiş beş derece. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğuna göre kırk ile bu açının toplamı yetmiş beş yapacaksa buraya otuz beş kalır. E burası da ikizkenarmış. Burası da otuz beş. Şöyle şunun üçü yüz seksen yapacak. Yani yetmiş beş, x ve otuz beş. Bunların toplamı yüz seksen yapacaksa yüz on artı x eşittir yüz seksen. X de buradan yetmiş derece olacak. Yani cevabım A seçeneği. Buraya geldim. Şimdi A D ile B C birbirine paralelse aklıma şurada bir Z harfi geliyor. Yani şu açıyla şu açının aynı olması lazım. Ve burası da doksan olması lazım. O zaman şurası da aynı ve bu noktalar ellişer derece olur. E şimdi arkadaşlar şurada üçgen iç açıları toplamı yüz seksen olacak. doksan artı elli artı x yüz seksen derece. X de buradan kırk derece gelecektir. Şimdi buraya geldim. C açısına eğer bir küçük b dersem A açısına ne demeliyim? Küçük b artı on iki. Yani buraya b kadar dersem buraya b artı on iki demeliyim. E bunları da A harfi vereyim. Şimdi A B C üçgeni iç açıları toplamı yüz seksen derece. A açısı B artı on iki, B açısı iki A kadar, C açısı da B'ye eşit. Bunları toplayınca yüz seksen yapıyormuş. Buradan iki A artı iki B artı on iki eşittir yüz seksen. Bu denklemi iki ile sadeleştirdiğimde A artı B artı altı eşittir doksan olacak. A artı B buradan seksen dört derece. Ve şu üçgene odaklandığımda iki iç açının toplamı bir dış açı.
E ben A artı B'nin seksen dört olduğunu biliyordum. on iki eklersek doksan altı derece çıkacaktır. Evet, buraya geldik. A B A C'ye eşitmiş. A B A C'ye eşitmiş. Tepesi yetmiş derece ise geriye kalan açılar elli beşer derece olarak paylaşır. E şuraya da otuz kalıyor o zaman. Tamamı elli beş olması için. Ve aynı zamanda burası elli beş ise bakın şurada bir minik ikizkenar var. O zaman şurası da elli beş. elli beş, elli beş şurası yüz on. Şu üçgene odaklan. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. X artı yüz otuz beş yüz seksen derece oluyorsa X buradan kırk beş derece olacak. Cevap B seçeneği. Evet, buraya geldik. Bir kere şu üç parçanın eşit olması muhteşem üçlüden dolayı şuranın dik olduğu anlamına gelir. E o zaman burası da dik. Ve ikizkenar üçgen. O zaman burası da x. Şu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen ise iki x'in doksan, x'in de kırk beş derece olması gerekir. Buraya geldik. Şimdi şuralara harf verirsek A kadar A kadar, B kadar B kadar. Neyi biliyorum? iki tane A artı B'nin yüz seksen olduğunu biliyorum. A artı B buradan ne gelir? doksan. Demek ki şurası dikmiş. E şimdi burası dikse şu açılar da birbirini doksana tamamlamak zorunda. kırk iki artı x eşittir doksan oluyorsa x buradan kırk sekiz derece olacaktır. Yani cevap B seçeneği. Evet, buraya geldik. Şimdi bu bir dik üçgense ve kenar ortay çizmiş hipotenüse, temin söylediğim gibi burada muhteşem üçlü var. Bak burası eşkenar çıktı değil mi? Yani buralar altmış, altmış, altmış. E burası doksan. Burası altmış ise x'e de otuz derece kalınacak. Buraya geldik. A D D C'ye eşit demiş. Okey, doksan, elli, şuraya kırk çizdim. Daha sonra e, başka bir şeyim var mı? A D D C'ye eşit. Okey. Başka hiçbir şeyim yok. Şimdi bunu ne yapabilirim? Bak şimdi bunu şöyle uzatıyorum. Şunu şöyle uzattım. Bunu da şöyle uzattım. Ve böyle uzatınca burada muhteşem üçlü peydahlanmış oldu. Değil mi? Şurası doksan. Aynı zamanda şuralarda birbirine eşitmiş. Ve ne demiş? B A D yüz demiş. B A D yüz. Ha, ben onu görmedim. Boşuna uzatmışız. E burası altmış. E o zaman burada ne oluşuyor? Muhteşem üçlü oluşuyor. O zaman şu üçgen eşkenar. X buradan altmış derece.
Evet, buraya geldik. Arkadaşlar şu A B E üçgenine bakarsanız, şu A B üçgenine bakarsanız yükseklik hem açıortaysa hem de kenar ortay olmak zorunda. O zaman şuraya da yirmi derece kalacak. Çünkü şu A B D E bir deltoid olur. Peki bizden istenilen neresi X? Bize nereyi vermiş? Dik kesişmeyi vermiş. Açıortayı vermiş. Okey. Başka hiçbir şey yok. Benim neyi bulmam lazım o zaman? Şurayı bulmam lazım değil mi? E şimdi şurası da X kadar değil mi? Evet. Peki. Bakıyorum. Bir açık daha olması lazım soruda. A D eşittir A E demiş. Yani şuradaki açının da X artı yirmi olması gerekiyor. O zaman burası da x artı yirmi olacak. Ve şu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için ne var şimdi orada? iki tane x artı yirmi var. iki tane de yirmi var. Ve bu yüz seksen yapmasını istiyorum. O zaman parantez içinin doksan, x'in de elli olması gerekiyor. on birinci sorumuza geldik. Arkadaşlar şu açının tamamı yüz seksen ise burası seksen ise geriye kalan yüz dereceyi elli elli paylaştırırsın, bu bir. Daha sonra tepesi yüz otuz olan ikizkenar üçgenin taban açıları yirmi beşer derecedir. Bu iki. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Bu da üç. Yani x buradan yetmiş beş derece olacaktır. Evet, buraya geldik. Şimdi şurası on beş demiş. Ben şuraya A kadar A kadar diyecektim ama A'ya gerek yok değil mi? Orayı biliyorum. Yani burası doksan, burası kırk ise buraya elli kalır. E o zaman bak burası da elli. Daha sonra şunu yapacağım. İki iç açının toplamı bir dış açı. Şuradaki açı şuraya yazayım. altmış beş derece. altmış beş artı x doksan yapacak. altmış beş artı x doksan yapacak. X buradan yirmi beş derece olacaktır. Yani cevap C seçeneği. Evet. Son testimize geçiyoruz. Şimdi şuralara harf verirsek A kadar A kadar B kadar B kadar dersek köşeleri A D C olan üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre A artı iki B artı doksan sekiz eşittir yüz seksen derece. Köşeleri B, A, D üçgenine bakalım arkadaşlar. Ona mı bakalım? Yok. Şurası yetmiş olsun. A, E, C'ye bakalım. iki A artı B artı yetmiş. Bu da yüz seksen derece yapacak. Bizden istenilen x açısı. Şimdi bana ne lazım? iki artı iki b lazım. iki artı iki b'yi bulursam x'i bulurum. Niye? iki artı iki b artı x eşittir yüz seksen derece olacak. Şimdi şunları alt alta toplarsak burada üç a var. üç b var. yüz altmış sekiz yapıyor. Eşittir üç yüz altmış. Biz bu denklemi üç ile sadeleştirirsek a artı b artı elli altı yüz yirmi yapacak. Buradan a artı b kaç yapıyor? altmış dört derece yapıyor. iki artı iki b ne yapar? yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekize ne eklersek yüz seksen olur? elli iki derece. Evet, buraya geldik. Şimdi burası yirmi, burası seksen ise şurası toplamı kadar olacak. yüz. Şurada minik bir ikizkenar peydahlanmış. O zaman şuralar kırkar derece. Bunu da yazdım. Peki şurası kaç derecedir? Şu açının bütünleri olduğu için burası altmış. E bu eşkenardır o zaman. X buradan altmış derece. Evet, buraya geldim. Şimdi baktığınızda şurası x'e burası x kadar. Niye? Aynı kenar aynı açıların karşısında oluyor. Ve aynı zamanda şu kenarla da şu kenar birbirine eşitse burası da x kadar. E şimdi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. X artı x artı otuz artı x eşittir yüz seksen derece. üç x eşittir yüz elli derece. X buradan elli derece olacaktır. Evet, buraya geldim. A B eşittir A C. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Dolayısıyla bu açıda x artı on olacak. Taban açıları da eşit olması için. Peki şuraya odaklanırsanız üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacak. Buradan iki x artı elli iki yüz seksen derece. ikiye böldüm x, ikiye böldüm yirmi altı, ikiye böldüm doksan. X buradan altmış dört derece olarak bulunacaktır. Evet, buraya geldim. Yine A B A C'ye eşit. Daha sonra A D de B D'ye eşitmiş. Şurası da şuraya eşit. Peki. Buna göre alfa kaç derecedir diye sormuş. Sadece buranın yirmi yedi olduğunu biliyorum. Şimdi baktığında, baktığında şuraya m kadar dersem, şuraya m kadar dersem, şimdi şu A B A D eşitse şuraya m eksi yirmi yedi kalmalı. Tamamının m olması için. Şuradaki x kenardan dolayı burası da m eksi yirmi yedi olmalı. Ben buradan bir kere m'yi bulurum.
A açısı m eksi yirmi yedi, B açısı m, C açısı da m eşittir yüz seksen. Ne olur bu? üç m eksi yirmi yedi eşittir yüz seksen. Bu denklemi üçe böldüğümde yirmi yediyi üçe böldüm dokuz, yüz sekseni üçe böldüm altmış, m eşittir altmış dokuz. Daha sonra arkadaşlar iki iç açının toplamı bir dış açıdır diyerekten m artı yirmi yedi eşittir alfadır. Bana da bunu soruyor. Ne diyeceğim o zaman? altmış dokuz artı yirmi yedi. Kaç yapacaktır o da? Alfa doksan altı olacak. Evet, buraya geldim. Şimdi şuranın tamamının yüz seksen olduğunu biliyorsam buraya kırk kalır. Şimdi artık şurası ikizkenar. Şuralar yetmiş yetmiş olacak. İki eşit açının toplamı yetmiş yapacaksa şu açılar otuz beşer derece olacak. E şimdi şu üçünün toplamı yüz seksen yapacak. yetmiş, otuz beş ve x. Bunların toplamı yüz seksen yapacaksa burası yüz beş ise x de yetmiş beş derece olacaktır. Evet, buraya geldim. Şimdi A D D C'ye eşitmiş. Yani şöyle diyelim. Şurası A kadarsa burası A kadar, burası B kadarsa burası B kadar. O zaman A D D C eşitse buranın da A olması gerekiyor. Bu bir. İkincisi, başka bir bilgim var mı? İki tane eşit açı var. Orası kırk derece demiş. Bir kere işime yarasın ya da yaramasın. Ne yapabilirim? Derim ki X burada A artı B. Yani benden A artı B istiyor bu adam. A artı B bulsak soruyu çözüyoruz. Büyük üçgene baktığımızda arkadaşlar, büyük üçgene baktığımızda ne diyeceğiz? iki B artı iki A artı kırk artı A eşittir yüz seksen. Şimdi burada şunu da düşünürseniz daha kolay olabilir sanki. A burada kesinlikle kırk derecedir diyebilirsin. Nereden biliyorum? Bakın bu çizgi açıortay, bu çizgi açıortay, üç açıortay aynı noktadan geçeceğine göre A kesinlikle kırk. O zaman şurası seksen, şurası da kırk yapacak. Yani şurası yüz altmış yapıyor. iki B'ye yirmi kalıyor. B on. A'yı da kırk bulduk. Toplarsak elli olacaktır. A B C bir eşkenar üçgen arkadaşlar. Şu açının tamamı altmış. Daha sonra B D ile D C birbirine eşit. Burası ile burası birbirine eşit. O zaman şu açılar kırk beşer derecedir.
E şuraya on beş kaldı. Niye? Büyük üçgen eşkenardı. O zaman altmış, on beş ve x'in toplamı yüz seksen derece yapacak. X eşittir yüz beş derece. Evet, buraya geldim. Şimdi şurası A kadar, A kadar, şurası B kadar, B kadar olsun. İki tane A'nın ve B'nin toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Demek ki A ile B'nin toplamı doksanmış. Yani şurası dikmiş. Buradan şunu da diyebiliriz. Bir üçgenin iç ve dış açıortaylarının arasındaki açı her zaman doksan derecedir. E şimdi burası doksan, burası elli ise x'e de otomatikman ne kalacak? kırk derece kalacaktır. Buraya geldim. Şimdi A B paralel D C diyorsa bir kere burada bir tane Z peydahlanıyor, bu bir. yüz on yirmi beş daha kaç yapıyor? yüz otuz beş. Buraya kaldı kırk beş derece. Z'den dolayı burası da kırk beş. O zaman ne diyorum? kırk beş. Şu üçgen için konuşuyorum. otuz beş ve x toplamı yüz seksen yapacak. X buradan yüz derece olacaktır. Şimdi buraya geldim. B D A D eşit. Evet, onu göstermiş. iki x demiş. üç x demiş. C A E kaçtır diye sormuş. Şimdi bir kere A B C üçgenine baktığınızda bakın yüz dış açı. Şurası yüzün üç x eksiği kadar olmalıdır. Doğru mu? Neden? İki iç açının toplamı bir dış açı yapsın. E peki şurası da aynısı değil mi? İkizkenar olduğu için. E peki ben neyi biliyorum? Şu üçün toplamı yüz seksen yapacak. Yani yüz eksi üç x var. iki x var. Bir de yüz var. Bunların toplamı yüz seksen yapmalı. O zaman şöyle diyorum. iki yüz eksi x eşittir yüz seksen. iki yüzden ne çıkarsa yüz seksen kalır. yirmi derece. X yirmi derece. Bizden istediği B C A. Yani şurası bakın. üç x. üç x de kaç derece olur? altmış derece olacaktır. Evet, son sorumuza geldik. Hemen şuradaki ikizkenarlıktan dolayı şuralar A kadar A kadar diye yazdım. Şuralara da B kadar B kadar diye yazdım. Neyi biliyorum? Büyük üçgen, yani A açısı yüz derece, B açısı küçük A, C açısı da küçük B. Bunların toplamı yüz seksen. Aynı zamanda şuraya baktığımda X artı A artı B yüz seksen. Buradan neyi anlıyorum? Demek ki X yüz dereceymiş. Niye? Şu kısım aynı görüyorsunuz. O zaman bunlar da aynı olmak zorunda.